Hadi bakalım bugün de en tehlikeli mağara modunu oynayalım. Bu modda mağaraya gitmek çok zor. Yani mağaraya girersek muhtemelen bizi öldürecek çok tehlikeli bir canavar var. Ve bu Minecraft'ın en tehlikeli canavarı olduğu söyleniyor. Ben de bilmiyorum. İlk defa oynayacağım. Ama gerçekten mağaraya girmeden Minecraft nasıl bitebilir bilmiyorum. Yani mağaraya gitmeden Minecraft bitebilir mi abi? Elmas bulmam lazım. Aslında bitebilir. Mağaraya bitmeden, yani gitmeden Minecraft'ı bitirebilirim. Ama inanın bu gerçekten çok zor olur. Yani köylere falan gideceğim. Elmas bulmaya çalışacağım. Obsidyen kazmam lazım. Obsidyen kazmak için de lav havuzu falan bulmam lazım. Gerçekten çok zor iş. Ama ben ne yapacağım? Bugün yeterince korkmamız için, benim yeterince bu modu iyi bir şekilde öğrenebilmem için ne yapacağım? Hemen <clears throat> ufak bir iki eşya, hemen böyle karnımı doyuracak bir şeyler, böyle taş kazma, tahta kazma, biraz odun falan kazdıktan sonra ne yapacağım? İlk bulduğum mağaraya gireceğim. Evet. Bilmiyorum, ilk bulduğum mağarada neler olur bilmiyorum. Yani muhtemelen zaten ben bu karakteri hiçbir şekilde öldüremeyeceğim. Çok güçlü bir karakter olduğu söyleniyor. Yani ben ne kadar güçlensem de, ne kadar böyle bir şeyler yapsam da muhtemelen bu karakter beni her türlü öldürecek. Evet, şimdi oyuna girdik. Bizon. Bizon'un ne işi var bilmiyorum. Burada neyimiz var? Biraz şeylerimiz var. Burada safety increase, yani sanırım kullanabileceğim bir şey var ama tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse, şimdi biraz eşyalarımız var. Şimdi bu eşyalarla önce biraz etrafta çok ürkünç şeyler var gibi geliyor. Ya karga var mıydı mesela Minecraft'ta? Karga sesleri duyuyorum. Müzikler falan bir korkunç, sesler biraz <laughs> fazla yüksek. Neredeydi ses kontrol? Sesler aslında bir tık fazla yüksek gibi. Şunları şöyle bir yaralasak güzel olabilir. Tamam, şöyle devam edebiliriz. Hala biraz fazla yüksek gibi. Bu müzikler var mıydı Minecraft'ta? Sanırım bunlar mod paketinden geliyor. Her şey çok korkunç şu anda. Şurada bir köy buldum ama köyden önce şu ne abi? Şuradaki şey... Aa, Optifine'ım da var. Şuradaki şey nedir? Bu müzikler niye bu kadar gergin? Şuradaki şey nedir? Oğlum ben nasıl bir Minecraft moduna girdim? Eyvah ya, ben çok tehlikeli bir şey indirmiş olabilirim arkadaşlar şu anda. Gerçekten çok tehlikeli bir şey indirmiş olabilirim. Ama buradaki bulduğumuz şey nedir? Bu müzikler beni geriyor. Allah'ım yarabbim. İnşallah bu müzikler telifli değildir. Evet. Ben müziklerin telifli olabileceğini unuttum. O yüzden kapatmam gerekiyor. Çünkü ne yapıyorum? Video çekiyorum ben şu anda. Bunun üstünde bir şey var mı? Onu bir araştırmam lazım. Üstünde bir şey var mı acaba? Nedir? Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Elimde böyle bir şey de doğdum bu arada. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Try a different time. Başka bir zaman denemem gerekiyormuş.
Pekala. Burayı tekrar deneyeceğim. Evet, tekrar deneyeceğim burayı. Şuradaki ev ne? Abi her an karşıma bir canavar çıkabilir, tamam mı? Çok korkuyorum. Ben sadece mağaralarda sıkıntı olacağını düşünüyordum. Mağaralar dışında her yerde sıkıntı var. Bu ne? Burası kimin? Bismillahirrahmanirrahim. Gece oldu. Bu kafa ne böyle? Oğlum köylü Herobrine ve kafasını buraya koparıp asmışlar ve ben buraya girer girmez gece oldu. Oh! Abi lütfen biraz parlaklığı nasıl açacağız? Video settings'te miydi? Abi parlaklığı açmam lazım. Çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Brightness. Heh, bright. Apply. Okey. Aa! Oğlum köylüyü asmışlar buraya. Kafasına falan var. Oğlum üst katta ne var? Aa! Ne yaptınız oğlum köylüye? Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim. Ah, elimde meşale tutabilirmişim. Tamam. Bismillah. Bu ne? Tövbe tövbe. Çok korkunç şeyler oluyor oğlum. Alo. Benim neden bu kadar karanlık peki? Bu kadar karanlık olmasa mıymış? Bu sesler ne? Ben kim? Bu ne? Köylü neden böyle gözüküyor? Ben sanırım uyumalıyım. Gece dışarıda durmak hiç güvenli değil. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Kendi kendine kırılıyor bir yerler. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ben çık kalkar mısın? Hiç kızma vallahi, ben biraz kalkar mısın? Ben yatacağım. Gece dışarıda durmak hiç güvenli değil gerçekten. Sabah oldu. Evet. Abi bunlar niye kendi kendine kırılıyor? Ha, kedi. Evet, kedilerde bir şey olmaz. Merhaba kediler. Kediler normal. En azından kediler normal. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şu şeyi keşke gece deneseydik ya. Ulan zombiyi öldürdüm, iskelet çıktı içinden. Tövbe estağfurullah ya. Bu sesler ne oğlum? Şurada biraz zırh falan var. Şunları bir giyeyim mi?
Ben çok korkuyorum şu anda. Rakun mu? Kemal! Rakun. Merhaba Rakun. Kömür çalmış. Lan hırsız Kemal ya. Allah'ım yarabbim. Ay. Merhaba. Şuradan biraz kendime şey kazayım. Buğday. Ve hemen mağaraya gitmek istiyorum. Ama ben mağaraya gitmeden önce dikkatimi daha çok o kadar fazla şey var ki. Anlatamam yani. Bu kadar fazla etrafta bir şeyler olacağını bilmiyordum. Gece şey deneyecektim. Başka bir zaman denediği şey vardı ya. Aa, aslında şu lanetli eve tekrar girip şey yapabilirim. Evet, lanetli eve tekrar girip gece yapabilirim bir anda dünyaya ve gece yaptıktan sonra da şu şeyi deneyebilirim. Şunu denemek istiyorum. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü başka bir zaman dene demişti bana. Şurada bir şey daha var ya, yine müzik girdi, bir şeyler oluyor. Abi ben müzikleri kapatmadım oyunda. Müzikler kapalı, bu sesler ne? Lütfen telifli bir şey olmasın. Miner Moon. Neden? Bana bir şey oldu arkadaşlar. Şimşekli mimşekli yağmur yağıyor ve zifiri karanlık. Normalde Minecraft bu kadar karanlık olmuyor. Allah'ım bu mod neymiş? Ben bu modu indirmeseydim. Gerçekten gece rüyalarıma girecek bu oyun. Merhaba. Umarım benden başka kimse yoktur burada. Selam. Neden different time abi? Ben seni kırabiliyor muyum? Kıramıyorum da. Acaba çakmakla şu mumları yakmam mı gerekiyor? Bunlar mum. Peki çakmağım var mı? Yok. Flintim yok. Demirim var aslında ama. Tamam. Pekala. <laughs> Ben de... Sen de kimsin lan? Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor? Ha! Git buradan. Ne oluyor? Abi sağdan soldan sesler geliyor. Korkuyorum bak, sağımdan solumdan sesler geliyor şu an. Merhaba. Aha. Allah'ım psikolojimi bozacak bu mod. Konuşamıyorum nutkum. Vaa! Abi neler oluyor? Vasistas. Bu ne oğlum? Öldü.
Orada da bir şeyler oluyor. Golem birilerini öldürüyor. Sen nesin böyle palyaço? Allah'ım yardım et, bu ne? Her şey çok korkunç. <laughs> Her şey çok korkunç. Ağlayacağım şimdi. Seni öldürebilir miyim? Zombi palyaço. Lütfen öl. Öldü. Ne çıktı bundan lan? Oo, sen nesin böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Abi dışarıda durmak hiç güvenli değil gerçekten.